Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyun hakkında akademi kısmında en yararlı şekilde nasıl ilerlersiniz, T4'e nasıl daha erken ulaşırsınız ve nasıl daha mantıklı ulaşırsınız şeklinde bir video çekmek istedim. Şimdi bildiğiniz gibi oyunda akademi yani araştırma laboratuvarından araştırmalar yapıyoruz ve bu araştırmalar oyunun gerçekten büyük bir bölümünü kapsıyor. Gerçekten bu aşamada yani bu bölümde gerçekten iyi ilerlemelisiniz. Şimdi iki adet aşama kısmı var. Bir ekonomik teknoloji var, bir askeri teknoloji var. Benim size önereceğim şey kesinlikle genel olarak ekonomiden gitmek. Niye diye sorarsanız. Şimdi arkadaşlar ilk şu an gördüğünüz sayfayı zaten oyun başı fullüyorsunuz. Jump yaparken bile burayı fullleyebilirsiniz. Ondan sonra biraz hızınızı şunu fulllemek için harcayın. Buradaki %5 araştırma hızını kesinlikle alın. Buradaki %5 araştırma hızını aldıktan sonra eritme yani bu çelik kamyonu, tanker, petrol saflaştırmaya özellikle çelik kamyonu ve tankere önem gösterebilirsiniz. Oyun başı bu ilk 3-4 günde yapacağınız şeylerden birisi. Şimdi yeni bir haritaya atladınız. Burayı kastınız. Yeni bir haritaya atladınız. Yeni bir haritaya atladığınızda askeri teknolojiden nasıl ilerlemelisiniz? Şimdi herkes T2, T3, T4, T5 açmak istiyor. Ama kimse nasıl en yararlı şekilde bunları açacağını konuşmuyor, tartışmıyor ve saçma sapan şekilde hızlarını harcıyor. Şimdi buradan ekonomik teknoloji kısmından kesinlikle yeni oyuna başlar başlamaz ilk yapacağınız şey kesinlikle kimyasal teknolojisini fulllemek olsun. Kimyasal teknolojisini fullledikten sonra askeri teknolojiden T2'lerinizi hemen açabilirsiniz. T2'den T3 arası bir yaklaşık 5-10 gün olur. Eğer jump yapmadıysanız, eğer jump yaptıysanız gider gitmez T2'nizi açarsınız. T3'e de çok 2-3 gün gibi bir süre kalır. O süre zarfında da zaten T3'ünüzü açarsınız. Oyun başı T3 açmak kolay. Jump yapanlar için söylüyorum. Buradaki T2'leri açtınız. Buradaki T2'leri açtıktan sonra kendi ana biriminizi ilk açmalısınız. T2'lerin hepsini açarsınız zaten. T3'ten piyadeysen saldırgan, okçu oynuyorsan okçu, süvari oynuyorsan motorcu. Bunları kendi biriminizi oynuyorsanız ilk o birimi açmalısınız. Mesela ben süvari oynuyorum. Gittim ilk başta süvari birimini açtım.
Ondan sonra yavaşça diğer T3 birimlerini de açtım. T3 birimlerini yaklaşık ilk oyunun 5 ve 6. gününe kadar açmanız lazım. Tüm bu 3 T3 birimini. Ezici birimi dediğimiz şey kaynak toplamak için kullanıldığı için ilk olarak bunun T3'ünü hemen açmaya odaklanmayın. Bir süre bekleyebilir. 3 T3'ünüzü açtıktan sonra ekonomi kısmına biraz gelin. Çünkü ekonomi kısmı bu oyunda en önemli şeylerden birisidir. Şimdi siz buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra zaten biz burada kimyasal teknolojisini fulllemiştik. Ondan sonra erime çelik kamyonu, depo alanı genişletme, tanker, petrol saflaştırma gibi teknolojileri de fullersiniz. Bunlar zaten çok fazla hız istemeyen teknolojiler. Buraları fullledikten sonra mücevher madenciliği teknolojisini açıp bu kısma geliyoruz. Arkadaşlar bu kısım gerçekten çok önemli. Niye mi çok önemli? Soldaki gördüğünüz şey, hani üstün gübre, mekanik kesim, dönüştürücü çelik yapımı, ham petrol arıtma, bunlar üretim kaynakları sağlıyor arkadaşlar. Bunlar pek önemli değil. Ama önemli olan kısım ağır sanayi ve yüksek bilim. Ağır sanayi ve yüksek bilim arkadaşlar bu oyunda en önemli araştırmaların ikisidir. Niye bu oyunda en önemli araştırmaların ikisidir diye soruyorsanız, ağır sanayiyi fulllediğinizde %35 bina yükseltme hızı kazanıyorsunuz. Mesela 100 günlük bir bina yükseltmesi yapıyorsanız o bina yükseltmesi kaç güne düşüyor? 40, bir dakika. 65 güne düşüyor. Yani 35 gün düşüyor. 100 günlük bir araştırma süresi, bina yükseltme süresinden 35 gününüzü cebinize indiriyorsunuz. Aynı şekilde burada yüksek bilime fulllediğinizde araştırma hızınız %20 artıyor. Tabii ki bunu fulllemek gerçekten yüksek derecede kaynak ve hız gerektiriyor. Ama elinizden geldiğince en azından şimdi mesela buradaki T3'ümüzü açtık ya arkadaşlar. 3 T3'ümüzü açtık. Ondan sonra ekonomi kısma geliyorsunuz. Direkt yüksek bilime geliyorsunuz. Bu yüksek bilimi bir en azından buraya gördüğünüz gibi en azından bir 5-6 level yapmaya bakın. Yüksek biliminizi 5-6 level yaptıktan sonra tamamen T4'e odaklayabilirsiniz kendinizi. Ama dediğim gibi T4 birim erken açılan bir birim değil. Maliyeti yüksek. Yaklaşık T4 birimini yardımsız basmak için burada elit geniş pikap 20 gün istiyor. Diğerleri ise 16 güne falan düşüyor yardımla. Toplam 16 gün hızlandırıcı gerekiyor. Şimdi T4'e nasıl daha hızlı gideceğinizi söyleyeceğim. Şimdi yüksek bilimi buradan aldınız. Yüksek bilimden 5-6 level yaptıktan sonra ilk olarak arkadaşlar kendi biriminizin T4'ü. Yani piyadeysen elit yok edici, okçuysan elit kalp delici, süvariysen elit öncü. Bu üç birimden birini açıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bir saniye, yanlışlıkla tıkladım. Kendi ana birimimizin T4'ünü açtıktan sonra buradan yüksek biliminizi 7, 8, bir saniye şunu bir kapatalım. Yüksek biliminizi 7, 8 level yapacaksınız. En azından böyle bir 8-9'a getirin. Kendi ana T4 biriminizi açtıktan sonra. Çünkü ben öyle yaptım. Buraya geçiyoruz. Tamam. 9 onladınız. Ondan sonra elit yok edici, elit kalp delici açarsınız. Elit geniş pick-up'ı açmanıza kesinlikle ilk 90, yani ilk 3 ayda falan benim için gerek yok. Burada kendi T4 biriminizi açtıktan sonra kendi T4 biriminizin burada 3 tane stat araştırmaları oluyor. Mesela süvariden veya piyadeden örnek göstereyim. Çünkü geneliniz piyade oynuyor ki mantıklısı da bu. Enerji içeceği dediğimiz şey piyade bölü sağlık puanı verir. İsyan kalkanı dediğimiz şey piyade bölü savunma verir. Patlayıcı mühimmat dediğimiz şey piyade bölü saldırı verir. Bu gördüğünüz 3 şey kendi biriminizin, mesela gördüğünüz gibi ok zaten çıkıyor burada. Kendi biriminizin teknolojileridir. T4'ünüzü, 3 T4'ünüzü açtıktan sonra kendi biriminizin teknolojisine odaklanmalısınız. Şimdi tabi bunlar diyeceğim, yani bu dediklerim şey oyundaki ikinci ayınızdan sonra gerçekleşiyor. Çünkü gerçekten yüksek derecede araştırma hızları istemeye başlayacak. Şimdi buradan mesela ben süvariyim. Nitrojen sistemini 3, kurşun geçirmez lastikleri 4, alev önleyici tankımı 4 yapmışım, 5 yapıyorum. Bunları yaklaşık 10, yani şöyle anlatayım size. Nitrojen sistemi, kurşun geçirmez lastikler, alev önleyici tank. Bunları 10, 10, 10 yaptığımda artık elit geniş pick-up'ımı açacağım. Ondan sonra bu tüm birimlerin istediği 1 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 gideceğim. Ondan sonra askeri ilaçı açacağım. Askeri ilaçımı 5 için askeri ilacımı 2, 3, 4 yapacağım. Yani ne istiyorsa 2, 3, 4 için onları yapacağım. Ondan sonra yan saldırı taktikleri ve vücut zırhı geliştireceğim. Tabi bunlar üst seviye teknolojiler. Ama dediğim gibi ben bunları 2, 3, 4 level yapacağım. Askeri ilacımı 2, 3, 4 level yapacağım. Yan saldırı taktiğimi de 5, 6 level yaparım.
Ondan sonra kurşun geçirmez lastikler, alev önleyici tank, nitrojen sistemi. Ben bunu süvari için anlatıyorum. Siz kendi biriminiz için yapın. Yani kendi biriminizin 3 tane teknolojisini buradan en son bunları şuradaki gördüğünüz teknolojileri 4 4 4 5 yaptığımda kendi birimimi 15 15 15 15 yapacağım. Ondan sonra artık T5 birimim için ne istiyorsa onu yapacağım. Ondan sonra burada T6 birimi var. Dediğim gibi T6 birimi gerçekten çok zor arkadaşlar. Niye çok zor diye sorarsanız aşırı, nasıl anlatsam size, aşırı hız istiyor bir free to play, yani para yatırmayan oyuncu için veya Türkiye'de de para yatırıyorsan en fazla 30-40 bin yatırabilirsin ki o bile bunlar için çok az. Hani bunu para yatırmadan açmak en az 1,5 yıl T6, hatta evet 1,5-2 yıl neredeyse T6'yı para yatırmadan açmak. Para yatırıyorsan da bir en az 100-150 bin lira bayılman gerekir. Hatta 150 bini belki aşabilir bile. Dediğim gibi T6'yı da anlatayım hadi, eğer ileriden izleyen olursa, hani 2 yıl sonra biri beni izlerse onun için anlatayım. Buradan savaş meydanı, kuşatma, yastık elyafı, ben T5 birim açtıktan sonra bunları da 5-5-5 yapacağım. Ondan sonra kendi T6 birimim ne istiyorsa paso onu basacağım. Dediğim gibi size kasmanız gereken şeyi tamamen anlattım. En önemli şey bu videoda anlamanız gereken şey ağır sanayi ve yüksek bilimi kesinlikle bir T4, yani kendi ana T4 biriminizi açtıktan sonra fullemeniz. Ondan sonra artık saldırı teknolojisinde bir yere geldiğinizde artık bu teknolojileri fullemeniz. Tabi bu dediklerim biraz ileri seviyeler için. Size akademi hakkında bütün bilgileri verdim. Yeni videolar yakında gelecek. Görüşmek üzere.